Selamlar Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bu videomuzda Masumlar Apartmanı dizisi hakkında bilmeniz gerekenleri anlatacağız. İyi seyirler. T R T bir ekranlarında on beş Eylül iki bin yirmi tarihinde yayınlanmaya başlayan Masumlar Apartmanı dizisi, izleyiciyi ilk andan itibaren kendisine hayran bırakmayı başardı. Dizi yayınlanmadan önce tanıtımları da büyük ilgi görmüştü. Dizi, gerçek hayat hikayelerini konu ediniyor. Dizi, Gülseren Budayıcıoğlu'nun Madalyonun İçi isimli kitabındaki çöp apartmanı hikayesinden senaryoya uyarlandı. Kendisi bir psikiyatr olan Gülseren Budayıcıoğlu, yıllar içerisinde gözlemlediği hastaların yaşamından esinlenerek onların hikayeleriyle kitaplar yazdı. Doğduğun Ev Kaderindir ve Kırmızı Oda gibi popüler diziler de yine Budayıcıoğlu'nun kitaplarından ekrana uyarlandı. Aslında oldukça iç parçalayan bir konusu olan dizinin oyuncu kadrosu da göz dolduruyor. Dizide Birkan Sokullu, Farah Zeynep Abdullah, Ezgi Mola, Metin Coşkun, Merve Dizdar ve Alper Saldıran gibi isimler yer alıyor. Dizide Birkan Sokullu, Han, Farah Zeynep Abdullah, İnci, Ezgi Mola, Safiye, Merve Dizdar, Gülben, Alper Saldıran, Uygar ve Metin Coşkun, Hikmet karakterine hayat veriyor. Dizideki birçok karakterin psikolojik bir rahatsızlığı bulunuyor. Bu da aslında mental rahatsızlıklarla başa çıkmaya çalışan insanların yaşadığı durumu gözler önüne seriyor ve anlamamızı sağlıyor. Dizi İstanbul'un Beyoğlu ve Balat semtlerinde çekiliyor. Masumlar Apartmanı'nın çekildiği apartman ise Asmalı Mescit Mahallesi'ndeki Jurnal Sokak'ta yer alıyor. Bu apartman daha önce Şahsiyet dizisinde de kullanılmıştı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için like atabilir ve daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz Instagram adresinden bizi takip edip destekleyebilirsiniz.